Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sweet Bonanza oynuyorum. Şöyle kasamda 118.000 TL var. Bakalım kasamı katlayabilecek miyim? Şöyle 20.000'lik bonusla oyuna başlıyorum. Haydi bakalım, şansımız bol olsun. Çarpanlarımız çok olsun diyorum. 5000 aldık. Güzel başlıyoruz. Haydi bakalım. Üzüm geldi. Devam gelmiyor. 6x 1000 TL. Muz, karpuz. Abi hiçbir şey yok lan. Bu neydi şimdi? Bu neydi? Bu nasıl bir bonus oyunuydu ya? Bu nasıl bir oyundu lan? Yarrak gibiydi, değil mi? Oha, şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun. At abi. Ananı sikim, kalp gelsin, çarpan gelsin ya. Anca hayaller işte. Hayaller abi. Hadi abi ya, lütfen ya. Hadi lan. Ananı sikim 50x. Abi yapma şunları. Yapma orospunun çocuğu. Nasıl siktiğim ya. Geldi ama şuradan 11.000 TL. Kötü ama. Kötü abi, ne yapayım ben bu parayı? Anasını siktiğim ya.
Evet, üzüm abi. Üzüm de gelir. Nice abi. Bir çarpan daha at. Atmadın. Bu da güzel abi. Hiç sıkıntı yok. 20.000 TL. Gayet güzel. Daha 6 spinimiz var. Üzüm gelsin. Of abi, güzel çarpanımız var. Devam etseydim be. Karpuz ya. Karpuz. Karpuz mavi. Yok, hiçbir şey yok. 5000 TL aldık. Gel orospu çocuğu gel ya. Allah'ım. Aldığım riskler değer umarım. Ananı sikeyim, nasıl gelmedi lan? Nice abi, güzel. At çarpanlar at, çarpanlar at. Çok güzel aldık şuradan. 26.000. Karpuz. Çıldıracağım, çıldıracağım. Kalp amını sikim ya. Üzüm. Abi üzüm nasıl atmazsın ya? Güzel abi. Çok güzel. Nice yavrum. Üzüm gelsin. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Yürü. Yürü. Nereye kadar? Buraya kadar. Çok güzel aldık abi. Çok güzel aldık. Şuradan 68.000 TL. Ah be, katladık yine kasayı ya. Kasayı yine katladık, yine katladık. Teşekkürler Sweet Bonanza. Teşekkürler Sweet Bonanza. Abi yeterli. Kasamı katladım. Ben şimdi gidiyorum buradan. Sizler videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.